Herkese selam arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde Seher'in Yaman'ı kıskandığı sahneleri izleyeceğiz. Öncelikle hani Seher Yaman için iyiydi, eski sevgilisinin gelmesi çok saçma oldu diyenler, ayrıca Seher Zuhal'in pis oyununa gelmesin, Yaman'ı dinlesin diyenler de videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Hazırsanız videomuza geçelim. Dizimizin yeni bölümünde Ela'nın gelmesi Seher ve Yaman'ın arasını açacak arkadaşlar. Seher Ela'nın Yaman'a yaklaştığını gördükçe çılgına dönecek ve Yaman'ı çok kıskanacak. Zuhal'in de Seher'in aklına fitneler sokması Seher'i daha da üzecek ve Yaman'a soğuk davranmasına sebep olacak. Seher Zuhal'in doldurmalarına gelmesin, aşkına sahip çıksın, Yaman'a güvensin diyenler videomuzu beğensin. Diğer yandan dizimizin senaryosuna göre Yaman kadınlara güvenmeyen ve mesafesini her zaman korumuş bir karakter. Şimdi bu kızın böyle aniden çıkması ve Yaman'ın boynuna sarılması da senaryomuza çok ters bir hareket olmuş. Ela belki de Yaman'ın kardeşi gibi gördüğü bir kızla çıkabilir. Zuhal Yaman'la Seher'in arasını bozmak için Seher'e böyle bir yalan da söylemiş olabilir arkadaşlar. Ama senaristler her zaman Yaman'ın mutluluğu bizlere çok gördükleri için böyle bir senaryo yazmalarını da çok görmüyorum açıkçası. Ela'nın gelmesiyle Seher'in kendisine mesafeli durduğunu anlayan Yaman, Seher'e bir açıklama yapması gerektiğini anlayacak ve Seher'le Ela hakkında konuşmak isteyecek. Ela'nın kendisi için hiçbir anlam ifade etmediğini Seher'e söyleyecek. Hayatını aldığı ve değer verdiği ilk kadının kendisi olduğunu da Seher'e söyleyecek. Seher bu sözleri duyduktan sonra çok mutlu olacak ve Yaman'a olan kızgınlığı geçecektir arkadaşlar. Peki sizce Ela gerçekten Yaman'ın eski sevgilisi olabilir mi? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.